Yaptım. Çok basit bir formu. İçerisine herhangi bir koruyucu madde kullanmadan da buzdolabında bir ay boyunca saklayabiliyoruz gül yapraklarını. Şöyle gül yapraklarını e, kullanabilirsiniz. Bazı bölge, bazıları kurudu ve bunların e, sağlıklı olan kısımlarını alalım. Mesela şunlar çok sağlıklıymış. Şöyle sağlıklı olan kısımlarını alıyoruz. Kaynamış, e, normalde su, suda ben şu an yaptım ama siz öyle yapmayacaksınız. kırk elli dakika kısık ateşte gül yapraklarını e, demleyeceksiniz. Bir bardak suyun içerisinde bir küçük cezve olabilir. E, bir tane e, gülün yapraklarını yapabilirsiniz. Suyu oranını arttırıp gül yapraklarını çoğaltabilirsiniz. Yine o oranı belirleyebilirsiniz. Bir tane gül de böyle kocaman bir, bir tane gül de bir bardak su yeterli olacaktır. kırk elli dakika kısık ateşte. Ben konuşurken şöyle güllerimiz gözükecekti ama burada da göstermiş oldum. Ee, beyaz gül, pembe gül önemli değil. Doğal olan gül, bahçenizdeki gül, ağaç kapınızdaki gül ya da size gelen gül fark etmez. E, taze, güzel olmasına dikkat edelim. Tabii ki dışarıdan alınan güllere işte sprey tıkıyorlar vesaire, onlara da e, o ön yapraklarını kullanmayalım. Yani kimyasal herhangi bir şey içermesin. E, ben normalde e, yıkayarak kullanıyorum evde. Aldıktan sonra yine yıkıyorum. Siz de böyle üzerindeki tozu vesaire almak için biraz yıkayalım. E, tabii ki böyle evinizin bahçesinde e, olduğu zaman çok da böyle <laughs> önemli değil yani yıkamak bile bence. Böyle hafif bir suya tutarak direkt tonik olarak başlayabilirsiniz. Peki bu gül toniğini hangi ciltler yapabilir? Ne kadar kolay değil mi? Bir şeyle bir şey karıştırıyorsunuz Cemile Hanım, işte unutuyoruz, yapamıyoruz. Şu anda bunu reçete etmeseniz bile, kalem kağıdınız olmasa bile aklınızda tuttunuz. Çok kolay gül. Ee, ve sadece kaynatıyoruz. Kendi kendine oluyor. Sonra bir şişede, bir sprey kutusunda bunu saklayabiliriz. Dolapta bir ay boyunca kullanabiliriz. Sabah akşam. Hangi ciltler yapabilir? En önemli sorumuz. Ee, tüm ciltler yapabiliyor. Hassas ciltler yapabiliyor, kuru ciltler. Sadece yağlı ve akneye meyilli ciltler için ben bunu sürekli yapmasını önermiyorum. Tabii ki etkili olur ama sürekli, çünkü sebum çok fazla olduğu için e, sebumu nötralize etmez. O yüzden bir tonik, mesela örnek veriyorum, kekik toniği yaptım. E, kekik tonikten sonra gül toniğini kullanabilir akneli ciltler. Peki bu kekik toniğini nasıl yaptık? Hemen çok kısa bunda. Normalde biliyorsunuz ki Ben bunları böyle ekleyip çeşitlendirip etkisini de arttırmak için birkaç e, etken madde koyuyorum ama şimdi daha kolay. Cemile Hanım aklımızda kalsın, kısa kısa bugün formüllerden, kısa kısa dipnotlardan, uyarılardan gideceğiz. Ee, şimdi yine kaynamış suyun içerisinde arkadaşlar hemen yayından önce istedim ki hemen demlensin. Bakın rengini aldı. Kaynamış suyun içerisinde demlenme bardakları da var artık. Böyle termoslar var. Yani çok kolay artık teknoloji gelişti. Ee, şimdi sıcak su, bir bardak kaynamış sıcak suyun içerisinde bir yemek kaşığı silme kekik tohumunu ekledik ve bu kekik tohumları bu arada her yerde bulunmuyor. Normal kekiği de kullanabilirsiniz ama bu daha faydalı. Bunu içmek cildimize faydalı, yüzümüze sürmek faydalı. Antioksidan özelliği var, hücre yenileme özelliği var. Ee, inanılmaz etkili. Bu demlendikten sonra süzelim. Süzerek içebiliriz, tüketebiliriz ve e, yüzümüze, elimize, bütün vücudumuza bile kullanabileceğimiz rahatlıkla bu toniği. Peki bu toniği nasıl kullanmalıyız? Hangi ciltler nasıl kullanmalı? O zaman kağıt kalemi almamız gerekiyor. Neden? Bu önemli. Şimdi e, kekik, e, evet hassas cilt bile kullanabilir. beş dakika cildimize kompres yardımıyla avucumuzun içine aldık. Kompreste hafif hafif e, topartman hareketleriyle şöyle aldık. Şöyle yüzümüze hafif hafif hareketler yapıyoruz. Şu hareket. Çok hızlı değil. Ya da bunu bir sprey kutusuna koyarak cildimize e, spreyleyebiliriz. Ama özellikle çok yakın değil, bir kol mesafesinden tüm yüze gelecek şekilde e, spreyleyelim. Cildimizde hassas ciltler, kuru ciltler, egzamalı, agresif olan ciltler bile kullanabilir. Sadece beş dakika tutabiliriz. Sabah akşam yapabiliriz. Sonrasında ne sıcak ne soğuk ılık suyla cildimizi duruluyoruz. Sonra ee, bu arada akneli ciltler otuz dakika, normal ciltler otuz dakika, ee, ondan sonra olgun ciltler, kalın derili, soluk ciltler otuz dakika bu toniği uygulayabilir. Sabah akşam uygulayabilirsiniz. Sonrasında durulama ihtiyacımız olacak. Çünkü cildin altında gözenekleri sıkılaştıracak ve e, oradaki tamir başlayacak. Şimdi bu bitkiler neden etkili cildimizde biliyor musunuz? Aslında bugün bir kapı açacağız. Ee, her zaman söyle, söylemiyoruz. Ee, konu konuyu açıyor. Buradan da söyleyelim. Şimdi cildimizin altındaki asidik yağlar bitkilerin yağlarıyla aynı. Aynı oranda olduğu için bu kadar etkili. Şimdi endüstriyel kozmetikte doğal kozmetiğin arasında aslında büyük bir fark neden var? Endüstriyel kozmetikte kimyanda olduğu için bu kadar etkili. Şimdi endüstriyel Kozmetikte doğal kozmetiğin arasında aslında büyük bir fark neden var? Endüstriyel kozmetikte kimyasal içerikler olduğu için içeriği boştur. Burada amaç ticaridir, satıştır. Doğal kozmetikte ise, doğal ürünlerde ise amaç faydadır. Şimdi biz burada doğal ürünleri kullandığımız zaman neden etki alıyoruz ya da mesaj atıyorsunuz?